Milattan sonra 1010 yılında meydana gelen Büyük İstanbul depreminde Marmara'nın serin sularının bir ada yutarak tarihten sildiğini biliyor muydunuz? İşte bu adanın hikayesini anlatacağım bugün size. Yani İstanbul'un kayıp adası Vordonisi'nin hikayesini. Marmara'da hep 9 ada sayarız. Bunların isimlerini birçoğunuz bilirsiniz. Kınalıada, Heybeliada, Burgazada, Kaşık Adası, Büyükada, Sedef Adası, Tavşan Adası, Sivriada ve Yassıada. Ama önceleri Marmara Denizi'nde 10. bir ada daha vardı. Bostancı Küçükyalı sahilinden 1,5 kilometre açıkta duran bu ada yıllarca bir efsane sanıldı. Ancak son yıllarda yapılan araştırmalar ve tarihi belgeler zamanında burada bir adanın daha bulunduğunu ortaya koydu. Çok ilginç bir hikayeye sahip olan Vodonisi Adası ile ilgili olarak dilerseniz biraz geriye, yani milattan sonra binli yıllara dönelim. Bizans döneminde tıpkı diğer adalar gibi Vodonisi de din adamları ya da sürgünlerin yaşadığı bir adaydı. Ada bünyesinde tarihi Bizans'a kadar dayanan bir manastır bulunuyordu. Pitios ismindeki bir keşiş tarafından kurulan bu manastırın hikayesi ise oldukça ilgi çekici. Bir manastır keşişi olan Pitios'un hayatı erkek kardeşinin İmparatoriçe Theodora'nın kız kardeşiyle evlenmesi üzerine değişmiş ve kısa sürede Ortodoks Rum Kilisesi'nin patriği olmuştu. Bu sırada Pitios gelmeden önce görev yapan eski patrik Ignatios ise bugün Küçükyalı'nın bulunduğu bölgedeki başka bir manastıra sürgüne gönderilmiş. İki patrik arasında kiliseye ikonaların konulup konulmayacağı üzerine sık sık fikir ayrılıkları yaşanıyordu. Pitios'un beğenmediği bu uygulama sonrasında Vatikan'daki papalığa rest çekmesi Hristiyan dünyasında büyük bir bölünmeye neden oldu. Yaşananlar bundan sonra bir hayli ilginçleşti. Sürgüne gönderilen ve gittiği yerde Stiros isminde bir manastır yaptıran devrik patrik Ignatios yeniden Vodonisi adasına döndü. Bu kez de Pitios, Ignatios'un bulunduğu Stiros manastırına sürgüne gönderildi. Ölmeden önce de Pitios'un Vordonisi'ye bir kez daha patrik olduğu yine kaynaklarda yer alıyor. Ancak patriklerin üzerinde yer alan manastırda görev yapmak için adeta birbirleriyle yarıştığı bu ada tarihte benzerine çok az rastlanan bir doğa olayına sahne olacaktır.
Bizans döneminde 1010 yılında İstanbul'da tarihin en büyük depremlerinden birisi meydana geldi. İşte bu depremle birlikte ada burada yaşayan sakinleriyle birlikte tamamen sular altında kaldı. Her ne kadar bu durum diğer adalarda da büyük bir paniğe sebep olsa da yapılan araştırmalar Vodonisi adasının alüvyon bir tabaka üzerinde yer aldığı için yıkıldığını söylüyor. Diğer adaların tümü ise granit kayalar üzerinde yer alması sebebiyle bu depremde ayakta kalmayı başardı. Vodonisi adası tarihçiler arasında sıkça anlatılan adalardan birisiydi ve uzun zamandır artık gerçekçiliği tartışılır durumdaydı. Fakat Fener Rum Patrikhanesi'nin milattan sonra 500 yılına ait İstanbul haritasının incelenmesiyle birlikte haritada Vordonisi'ye yeniden rastlandı. Bugün dönemin devrik patriği Ignatios'un yaptırdığı Stiros Manastırı'nın kalıntıları ise Küçük Yalı'da Çınar Mahallesi'nin semt camisi ve muhtarlık binasının yanında rastlamak mümkün. Son yıllarda bu adanın sular altında kalan bölümlerine yönelik çalışmalara da hız verildi. Eğer siz de bu efsanelere konu adanın kalıntılarını görmek isterseniz Bostancı Küçükyalı sahilinden ileriye doğru bakın. Burada üzerinde balıkçıların durduğu bir kaya parçası görürseniz işte tam o nokta Kayıp Ada Vordonisi'nin yattığı yerdir.